Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, Çaykur Rizespor Ligi 13. sırada tamamladı. Çaykur Rizespor'da daha önceden düşme hattında, daha geçen senelerde zaten düşme kaldırıldığı için kurtarmıştı. Bu sene de zor sezon geçirdi. Gene zor kurtaranlardan diye düşünebiliriz. Ama tabii Bülent Uygun'un gelişiyle iyi bir ivme yakaladı. Önce Galatasaray Thomas'la onlar başladı. Sonradan da Romen Teknik Direktör, Gaziantep'in eski teknik direktörüyle devam etti. Onunla da zaten maç kazanamamaya başladı derken Bülent Uygun'u getirdi. Bülent Uygun'la da zaten bir ivme yakaladı. Ligin başında bayağı iyi sonuçlar alıyordu ama daha sonraki haftalarda kaybetmeye başlayınca tabii zaten bu takımlarda istikrar yok. İstikrar olmadığı için de başarı da gelmiyor. Mesela bir teknik direktörle 5 yıllık sözleşme yapsalar bence daha başarılı olacaklar ama ne yazık ki yapmıyorlar böyle şeylerde. Hani kaybetmeye başlayınca bu kez korku sarıyor. Son dakikalarda kurtarılan işte ligden düşmemeyi sağlıyorlar ama gerçekten zor oluyor. Bir tür bir kadro şeyini oluşturamıyorlar. Olan kadroda zaten olanları da tutamıyorlar. Tutamayınca da zaten ligde kalmaları da mucizelere kalmış oluyor. Halbuki bir ivme yakalayınca en azından sahasında maç kaybetmeme özelliğini kazanması gerekir diye düşünüyorum takımların. Ama ne yazık ki bu da oluşmuyor. Çaykur Rizespor'da zaten <clears throat> ne bileyim köklü bir takım yani Çaykur'un desteklediği, aynı zamanda sponsor oldu. 40 puan, 40 maçta 12 tane galibiyet almış. 12 tane mağlubiyet, 16 yine 12 beraberlik, 16 mağlubiyet aldı. Aynı Medipol Başakşehir gibi 53 gol attı, 69 gol yedi. Eksi 16, 48 averajla yoluna devam etti. Ligde kalmayı başardı. Ama bu ne kadar sürer? Mesela şimdi 4 takım bu sene düştü. Seneye 3 takım düşecek herhalde ya da 4 takım yine düşürüp 18'e indirecekler. Bakalım, göreceğiz hep beraber. Evet, Çaykur Rizespor bu şekilde ligde kalmayı başardı ama bilmiyorum yani bu takımlarda bir istikrar yok. Mesela ne bileyim bir Trabzonspor Karadeniz'den çıkıyor ama ikinci Trabzonspor çıkmıyor yani ne bileyim. Ne yazık ki başaramıyorlar. Kupa falan da yok. Sürekli asansör takımlar gibi devam ediyorlar. Evet, Çaykur Rizespor ilk hafta 2-1 Fenerbahçe'ye yenilerek başladı. Devamında Kasımpaşa, Fenerbahçe'yi Kasımpaşa takip ettiği için Kasımpaşa da 2-0 yendi. Alanyaspor'la berabere kaldı. Erzurumspor'la Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Tabii Alanya o zaman iyi futbol oynuyor. Lig zirvede zaten. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la 0-0 berabere kaldı. Ankara Gücü'nü Ankara Gücü'nü 5-3 yenmeyi başardı. Gerçekten bu da işte takdire şayan bir olay oluyor. Böyle devam etmesi gerekiyor. Devam ederken Sivasspor'u 2-0 yenmeyi başardı. Kayserispor 1-0 böyle bir seri yakalamıştı 3 maç. Evet, güzeldi. Daha sonra Hatayspor'la 2-2 berabere kaldı. Galatasaray'la 4-0 yenildi. Daha sonra Karagümrük'e 2-1 yenildi. Göztepe'ye 3-2 yendi. Trabzonspor'a yenildi 2-1. Antalyaspor'u 2-1 yenmeyi başardı. Konya ile 1-1 berabere, Gençler ile 1-1 berabere ve Beşiktaş maçında 6 tane gol yedi. 6-0 mağlup oldu. Zaten böyle hani farklı skorlarda teknik direktörlerin değişmesine neden oluyor genelde. Denizlispor'la 1-1 berabere kaldı. Malatyaspor'a 4-1 yenildi. Yani çok ilginç, yani istikrar yok işte. Yani Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-0 yendi. İşte şimdi bakın şu sonuca. Yani çok değişik. Başakşehir ile 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe'ye 1-0 yenildi. Kasımpaşa ile 1-1 berabere kaldı. Alanyaspor'a da yine 2-1 yenildi. Erzurumspor'a 2-0 yenildi. Ankaragücü ile berabere kaldı. Sivasspor'la 0-0 berabere kaldı. Kayserispor'a yenildi 2-1. Bu da değişik, ilginç bir sonuç. Hatayspor'u 1-0 yendi. Galatasaray 4-3 yendi. İşte Bülent Uygun'un gelişiyle burada bir ivme yakaladı. Yoksa ligden düşecekti. Evet, çok ilginç, güçlü takımları yenmeyi başardı. Karagümrük'te berabere kaldı ve Göztepe'ye bu kez 2-0 yenildi. İşte bu kadar başarılı sonuçtan sonra böyle bir sonucun alınması da çok dikkat çekici yani. Trabzonspor'la 0-0 berabere kaldı. Antalyaspor'la 3-2 yendi. Üstelik de deplasmanda gerçekten çok büyük. İşte Antalyaspor kolay kolay yenilmiyordu. Bunu da başardı. Bu kez Konyaspor'u 5-3 yendi. Çok ilginç sonuçlar oluyor işte. Bu kez Gençler Birliği'ne 2-1 yenildi. Beşiktaş'a 3-2 yenildi. Çok değişik sonuçlar. İşte inanılmaz güç bir sistem yani. Denizlispor'u 1-0 yeniyor. Bu kez Malatyaspor'a 4-0 yeniliyor. Çok yani çok istikrarsız bir yani takım. İnanılmaz güç. İşte tutuyorsunuz, böyle bir seri yakalıyorsunuz. Sonra dağılıp gidiyor. İnanılır gibi değil. Bu kez Gaziantep'le muhteşem bir maç yaptılar. 5-4 deplasmanda galip geldi. Daha sonra Başakşehir'e 2-0 yenildi. İnanılır gibi değil. İşte bilmiyoruz yani nasıl bir istikrar, nasıl bir sistem çözülmesi mümkün değil. Tabii böyle olunca da sürekli in çık olayı oluyor. Bu da belki bu sene kurtarıyorsunuz ama gelecek yıllar ne olacak hep beraber göreceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.